Oğlum Sarman öyle sırnaşıp durma. Yemin ediyorum bilmiyorum ya kumandanın yerini. Dostum konuşan köpeklerin birinci bölüm başlayacak ya. Vallahi bak sen de çok seveceksin bak. İnan bana ya. Köpek kardeş bak gözün maymun kuyruğu görsün oğlum nasıl? Ulan var ya bir dışarı çıkarsam ağzını burnunu dağıtırım senin ha. Oğlum sen onu anca benim kuyruğumu anlatırsın. <laughs> Bu videoyu pırasa yemeğini bile yapmayı bilmeyen kadınlar için hazırlıyorum. Önce ince ince doğruyorsunuz, sonra böyle afiyetle yiyorsunuz, tamam mı? Yani öyle pişirmenize falan gerek yok. Böyle yiyin. Kanka akşama klapta çıkacağım. Bak bakayım bu ye bestem yeni bak. Bak nasıl çalıyor? Güzel çalıyor mu oğlum? Ritme kulak ver bak.
Kanka çok güzel ya. Vallahi kendimi alamıyorum oğlum. Danstan efsane ya.
Oğlum vallahi yıkacağız ortalığı ya. Klap mılap dinlemem. Yıkarım oraları bak. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Ya ben seni nereden ev arkadaşı aldım? Hay aldığım güne lanet olsun ya. Traktör gibi horluyorsun be. Bir kalk. Ne oluyor ya? Deprem mi oluyor? Ne oluyor ya? Kanka bu kaç gündür bu kemik burada duruyor. Bak vallahi ziyan olacak, telef olacak, bozulacak, son kullanma tarihi geçecek bak.
Bu manyak köpek var ya, beynimin içinden geçenleri bilse bu kemiğe hiç ilişmez vallahi. Zaten onun oğlum son kullanma tarihi geçti ya.
E bir ses de çıkarmıyorsun. E vallahi hocam yemeğinin malını yerler. Öyle bir atasözü var biliyorsun değil mi? Yemeğinin malını yerler diye. Ben senin malını yiyeceğim. Kusura bakma, hakkını helal et artık. Hadi bakalım koçum. Hangi elimde mama bil bakalım. Bu elimde mi? Al bakalım. Aferin, bildin. Peki bu elimde ne kaçırdığını öğrenmek ister misin?
Ne kaçırmışım ya? Vallahi hayal kırıklığına uğradım şu anda.
Ya oğlum evde geyik beslemek de ne oluyor ya? Bir dakika abi ittirme şunu ya. İttirme. Ya oğlum. Oğlum bak vallahi çok kötü olacak, nefesim kesildi ya. Al şunu ya. Evde canım sıkılıyor. Oğlum manyak mısın? Ne bağırıyorsun lan? Deli misin? Çık dışarı. Seni bağlayan mı var? Allah Allah, çık. Devir tasarruf devri bak. Vallahi. Bütün paralarınızı toplayın çocuklar. Öyle harcamayın, çarçur etmeyin. Bak ben topluyorum. Kumbarama koydum. Kapağını da kapatayım. Oh mis. Oğlum manyak mısınız? Üst üste çıkmışsınız ya. Ne yapıyorsunuz?
Oğlum uzun eşek oynuyoruz lan ama arkadan atlayan kimse yok ya. Vallahi sen katılmak istemiyorsun. O zaman bir inelim ya.
Oo kendine sandviç yapmış diye çektim ama. Neyse tamam ya, bakmıyoruz abi. Gözü olanı gözü çıksın ye ya. Tamam bakmıyoruz dedik ya. Allah Allah. Salamlı mı acaba? Neli o ya? Ne güzel de yiyor Allah'ım. Bizim evde durum bu hocam. Ben tasmayı taktım sahibe. Size de tavsiye ederim bak.
Topa ben dokununca başlayacak oyun, tamam mı arkadaşlar?
Oğlum vallahi değiyorsan değ ya, amma kıvırttın dansöz gibi ya, bir top oynayacaksın. Vallahi hadi değdi.
O sayılmaz, daha dokunmadım. Daha baştan alıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ah yeter be. Bu videomuzda doğal gazımızı ziyan etmemeyi öğreniyoruz. Bak balonun içine dolduruyoruz, ziyan etmiyoruz, tamam mı? Anlaştık mı? Oğlum çocuğum yatmışsın böyle cıbıl cıbıl. Gençliğine güvenme vallahi zatürre olacaksın ya. Birazcık üstünü ört. Birazcık kendine gel. Ben köpek aklımla sana bunları ben mi öğreteceğim ya Allah aşkına ya? Kimse yok mu? Hay Allah'ım ya. Müşteriler de gelmeye başladı. Köpeğe dükkan emanet edilip gidilir mi Allah aşkına ya? Buyurun. Arzunuz neydi efendim? Bu ayki dükkan kirasını almaya geldim koçum.
Bunu buraya koyuyorum, bekle, tamam mı? Yeme sakın.
Ya ablacığım tamam. E nereye gidiyorsun ya? E, e bekle dedin. E kim söyleyecek benim tamam yiyebilirsin diye bana? Allah Allah. Aman ben yiyeyim abi, işime gücüme bakayım, boş ver ya. Bugüne kadar laf dinledik de ne oldu ya? Kuyruğumuz mu uzadı Allah aşkına ya? Kuyruğumuz mu uzadı?
Hadi bakalım dışarı, tamam mı? Hadi bakalım.
Ne oldu ya? E dışarı çıkıyorduk, ne oldu ya? Kızım ne oldu sana? Yer yarıldı, içine mi girdin? Işınlandın mı? Allah Allah. E şimdi buradaydı ya. Vallahi gözlerime inanırım. Alo, neredesin? Seni gördüm seni şapşik. Kızım ne beceriksiz bir bebeksin ya. Senin gerçi annen de böyle beceriksiz. Bak böyle yürüyeceksin ya. Bak gösteriyorum sana. İyi bak, böyle gideceksin. Kanka temizlik robotu geliyor, dikkat et bak. Kuyruğuna dikkat et kanka. Kuyruğunu alacak oğlum.
Lan bırak. Sen yapıyorsun ondan sonra temizlik robotu diyorsun ya. Oğlum bir dur. Oğlum, oğlum suya düşeceğim. Oğlum.
Lan oğlum dur diyeceğine gel de bir yardım et gerizekalı, suya düştü. Boğulacağım lan, vallahi boğulacağım. Ya bir de gülüyor pis pis ya. Vallahi bir de gülüyor ya. Bırak ben çıkarım tek başına ya, Allah Allah. Oğlum Karabaş, vallahi sahibinle ilgili söylediklerinin hepsine katılıyorum. Şu anda misafirliğe geldim, anladım. Salonun ortasında böyle bir şey çok enteresan ya. Vallahi bak köpek desen köpek. Köpeğe de benziyor ama iskelet köpek. Bu ne ya, iskeletor. Hazır mısın? Hazırım gör. E nereye gitti lan o? Allah Allah. E burada havada nasıl duruyor ya? Bir daha gönder bak. Hop. Allah Allah. Arkadaşlar hani bazı videolar var. Seslendirme yapamıyorum ama çok komik. Bu da o videolardan biri. Yani buna ne seslendirme yapayım ya? Vallahi kendi başına efsane bir video ya. İzleyin. Acısı büyük köpeğin. Evet. Basıyor basıyor ağlıyor garibim ya.